Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum, İnan ki sensiz yaşayamıyorum.
Sence hangi rüzgar kokunu buraya getirdi? Seni unutmuş olsam bile ben nesimlerle yetindim. Aslında gittiğin gün dönmeyeceğine emindim de boşver. Kırık kalbim hala senin evindir. Toplamam gerekirken daha da fazla dağıtmışım. Haylaz bir çocukmuşum, bileklerimi kanatmışım. Sen beni üzmek için zahmet etme, neden dersen hayatım gökkuşağıydı, ellerimle karartmışım. Bu dünya zalim, inan kaybederek yaşanmıyor. Sinirle kalkıp giden hiçbir insan başarmıyor. Ne garip, en az dünya kadar sahtesiniz. Üzüldüm derken bile gözleriniz yaşarmıyor. Artık faydasız bu ceplerimde kalan hisler. Çünkü unutabilmek yürek değil zaman ister.
Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum, İnan ki sensiz yaşayamıyorum. Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum, İnan ki sensiz mutlu olamıyorum.
Sana yaz geldi, bana pus. Bir trabzan altında ağlamak yarama tuz. Sana özgürlük kapıları, bana mapus. Bir trabzan altında ölüyorum, hava buz. Eserin hafif kuvvetiyle yerler altında. Ayaklar basıp geçer, huzurum bel altında. Satılır köreren yürekleriniz el altından. Ki kanlı gözleri yarışır tam altınla. Bir çeyreğim var, bir de dert takarım sana. Hüznümü çeyizine, kalbimi sandığa koy. Küçük bir umut, bir de nem takarım gözlerine. Gözlerin ıslandıkça gönül kaybına koy. Gözlerimden akan yine sensin, ben kıyamam silmeye. Kolaysa sen sil. Seni okyanuslar açıp sevdim. Ben ne kadar sensem sen de bensin. Yargılarım geçmişi. Nasıl bir tam etmişiz. O kadar sarhoşuz ki kendimizden geçmişiz. Kaç sene biz bizi boş yere bekletmişiz. Meğer aynı ipken başka ipi seçmişiz. Güneş karanlıktan bir gün hesap soracak. O gün ay da dahil avuçlarıma konacak. Bir hayal kuracaksın, kirpiklerin donacak. Tam da o gün hayat yanaklarıma dolacak.
Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum, İnan ki sensiz yaşayamıyorum. Seni seven kalbim sana deli oluyor, anlasana. Sana dayanamıyorum, İnan ki sensiz mutlu olamıyorum.